Canım, birazdan çıkmam lazım. Ama endişelendiriyorsun beni. Seni böyle bırakmak istemiyorum. Hadi sen de gel benimle.
Gayet iyiyim ben. Teselliye ihtiyacım yok benim. Şimdi dinleneceğim. Güzelleşeceğim yarın için. Üvey kızım evleniyor. Kocamın yanındaki yerimi alacağım yarın. Çok güzel olacağım. Yüzümde en sahici gülümsemeyle onların mutluluğunu alkışlayacağım.
Yavrum. Yapma. Yapma ne olur. Yapma.
Anne nasıl dayanacağım?